Oldu mu? Uygun mu standartlarına?
Binerim ama arkadan sarılmam.
Tamam hadi atla.
Bana bak, hızlı gider düşürsen yemin ederim kaskla vururum kafana.
Sıkı sarıl.
Oha! Kaz çiftliği. Merhaba.
Mahremiyet dediler sana.
Ben bahçede dolaşıyordum da keşif amaçlı kapıyı açık görünce bir gelip teşekkür etmek istedim. Şu an ayaktaysam senin sayende yani. Kendini beni sevmeye ikna etmeye çalışıyorsun. Bunu görüyorum. Ama olmaz.
Hayatına hiç kimse girmemiş. Nasıl bu kadar emin konuşabiliyorsun?
Çünkü birine aşık olduğunda nasıl baktığını gördüm. Bana öyle bakmıyorsun.
Ben seni öptüm Nazlı.
Doğru. Öptün. Ya Savaş, suyun dibine dalıp nefeslerimizi tutalım mı?
Tamam. Eminsin ya kazanacağından.
Eminim tabii. 3,5 dakika nefesimi tutabiliyorum ben.
İyi. Ver elini hadi. 3 deyince.
1, 2, 3.
2, 3. Kim kazandı?
Ben kazandım.
Hayır. Ben kazandım.
<laughs> Selin! Of! Pardon. Pislikler ya. Bence biz eve gidelim ha?
Gidelim. Duvara yeni bir resim eklememizin zamanı geldi bence.
<laughs> Yani tabii şu an biraz üşüdüğüm için cevap veremiyorum.
Hemen geliyorum. Tamam. Bekle. Hemen geliyorum.
Ya sen deli misin? Ne var acaba içinde? <laughs> Ya beni de düşünürmüş, çok tatlısın.
Herhalde. Yani doğum günümde sevgilimi hasta etmek istemem değil mi? Ver elini.
Hatırladın mı en başta korkumuz vardı yalandan.
Hadi gel.
Gördün mü bak başka bir şeyler daha var. İstemiyorum.
Savaş!
Nazlım.
Başardık.
Başardık. Gel. İyi yıllar sevgilim.
İyi yıllar sevgilim. Bunu ben taşıyamadım. Bende kalamaz. Al.
Bunu bana geri vermeyeceksin.
Savaş, durumu zorlaştırma. Zaten karşında çok zor duruyorum.
Nazlı o senin. Senin sahibi sensin onun.
Savaş, bırak gideyim. Alkolsüz efendim.
Sen biraz <laughs> abarttın mı?
Vallahi senin için bu azdı derdim ama ben böyle bir şey istemedim.
Nasıl yani? Standart bir uygulama mı bu?
Standart bir uygulama mı bu?
Savaş Bey'in hediyesi. Kendisi ilişkinizin başlaması şerefine gönderdi.
Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün hatalarım. Övünmem bu yüzden, bu yüzden kendimi özel, önemli zannetmem. Küçüğüm daha çok küçüğüm, bu yüzden bütün saçmalamam. Yenilmem bu yüzden, bu yüzden kendime hala güvensizliğim. Ne kadar az yol almışım, ne kadar az yolun başındaymışım meğer. Elimde yalandan kocaman rengarenk geçici oyuncak zaferler.
Bu anı çok bekledim biliyor musun? Seni çok özlemişim.
Savaş. Ne yapıyoruz biz?
İstemediğimiz hiçbir şey yapmıyoruz. Emin ol.
Ben kendime söz verdim. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım.
Nazlı sen benim için buradasın. İkimiz de biliyoruz bunu. Biz birlikte mutluyuz, ikimiz mutluyuz. Sen de biliyorsun bunu. Sen var ya, inatçının tekisin.
İnatçı değilim. Aşığım, aşık. Savaş! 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 Savaş kalk. Savaş, ben adamın ne yapmaya çalıştığını anladım. Senin yenilmeni istiyor, kalk. Hem para kazanacak hem senin yenilmeni istiyor. İntikam almaya çalışıyor. Kalk, İzmir'e gidebiliriz Savaş, kalk. Kalk. Kalk şu adamı yen, kalk. Kalk sevgilim, kalk.